Kıymetli ebeveynler, bugün sizlere hastanemiz Çocuk Ergen Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Polikliniğinde uygulamış olduğumuz çocuk değerlendirme testleri hakkında bilgi vermek istiyorum. Kullandığımız testleri çocuğun güçlü ve zayıf yönlerini saptama, duygusal ve bilişsel alanlarındaki zorlanmaları tespit etmek için kullanıyoruz. Klinik gözlem ile birlikte kullanmış olduğumuz testleri ikiye ayırabiliriz. Projektif ve objektif testler olarak. Objektif testler, yarı yapılandırılmış bir malzemenin olduğu, puanları istatistiksel bir tabloya yansıttığımız ve bir rapor elde ettiğimiz testlerdir. Projektif testler ise çocuk ve gencin kendini, çevresini nasıl algıladığı, duyguları ve düşünceleri hakkında görüşleriyle ilgili bilgi veren testlerdir. Bu testleri ölçülebilen beceriler ve uygulama tekniklerine göre şöyle kategorize edebiliriz. Zeka testleriyle çocuğun zeka puanını tespit edebilir, sözel beceri, çalışma belleği, işlemleme hızı ya da algısal akıl yürütme alanlarındaki yeteneklerini görebiliriz. Gelişim testleriyle çocuğun dil, bilişsel, motor beceriler, öz bakım ve sosyal beceri alanlarını inceleyerek gelişim geriliği tespiti yapabiliriz. Okula hazır mı, otizm riski ya da öğrenme güçlüğü belirtileri var mı gibi sorulara yanıt bulabiliriz. Dikkat testleriyle çocuğun performansını düşüren etkilerin dikkat, dürtüsellik, hiperaktivite ya da zamanı iyi organize edebilme alanları hakkında bilgi sahibi olabilir, dikkat kaybının kaygı nedenli olup olmadığını tespit edebiliriz. Çizim ve hikayeleştirilmiş testler ile çocuğun iç dünyasını daha iyi anlayabilir, ebeveynleri tutum ve öneriler konusunda yönlendirebiliriz. Uyguladığımız testleri sıralayacak olursak, gelişimsel değerlendirme testleri, otizm tarama testleri, dil konuşma testleri, dikkat testleri, algı ve bellek testleri, okula hazırlık ve öğrenme testleri, zeka testleri, sosyal beceri testleri, yarı yapılandırılmış psikolojik testlerdir.